Hem bakalım ha? Orada bir şey mi var? Merhaba Freddy. Merhaba Bonnie. O güvenlik tabii ki de yine o maskeyi takmıyor, değil mi?
O ne?
No no. Hayır. Neden iki kere demez. Evet. Peki ya. İyi misin Naz? Çok saçma değil mi bu soru? Aa, gözüm. Sen neden ona saldırdın ki? Güvenlik o işte. Bilmiyor musun? Freddy la o. Ne Freddy'si? Yine o maskeyi takıyor işte, anlamıyor musun? Senin de sorun da bu. Aa! O Freddy olsaydı neden gözüme ışık tutardı? Ha? Söyle Bonnie. Onu korkuttuğun için olabilir mi? Aa, aa, bak. Yapma. Dur. O güvenlik işte, anlamıyoruz mu sizin de bu? Ben güvenlik olup olmaması sadece o güvenlik pillerini alıp takmak istiyorum. Ah, onu. Naga eğer kendine o oyuncak. Ha, F. İşte bir yerde nasıl iki de Freddy olsun? Freddy yok. İşte bak. Freddy bir odada iki Freddy nasıl olsun? Bu çok havalı. Çok havalı mı? Bak Freddy arıyoruz. Güvenlik görevlisi o işte. Onun Freddy olduğunu ben inanırım. Freddy sensin. Nereye gidiyorsun sen? Vallahi bilmiyorum. Ben de bir yere gidiyorum. Güvenlik görev devamında bir güvenlik görevlisini ararım. Saat kaç? Bakayım. Ne? Ne? Kaç kaç kaç. İşte güvenlik. <gasps> Eyvah. Aha. Yandık. Yo, yo, no no, ben Freddy. Aa! Didi, didi. Didi. Yay! Ay, kustu.